Evet arkadaşlar, bugün tabağın altında ne var oyunu oynuyoruz. Hayal Lina, hazır mısın?
Evet.
Tamam. Şimdi ben tabağın altına koyacağım. Koydum. Hadi açıyorum. Şimdi ellerinde ne olduğunu tahmin et.
Puppet.
Popit, evet. Bir puan.
Ama tut.
Şimdi bir tane daha koydum.
<laughs> Açayım mı?
Aç.
Evet, nerede?
<laughs> Burada.
<laughs> Evet, top.
Evet. Bir tane daha bildim. Bakalım bunu bilecek misin? Açıyorum.
Bir tane bardak.
Bardak. Evet, 3 oldu. 3'te 3 yaptın Hayal Lina.
<laughs> Bir tane benim oyuncak kaşığım.
Hayır, oyuncak kaşığın değil ama kaşık olduğunu kabul edebilirim.
<laughs> Evet.
Şimdi açtım.
Çok kolay. Tadım.
Puzzle mı?
Okay.
Lego mu?
Lego.
<laughs> Şimdi açıyorum, açıyorum, açtım.
Bu ne ya? <laughs>
Hadi hızlı bul.
Çık karpuz.
Küçük karpuz mu? Sen küçük karpuz mu? O zaman sana ipucu veriyorum. Senin en çok sevdiğin meyve.
Elma.
O zaman bildin. Ver hadi. Hop. Şimdi.
Bir puan verdim mi?
Evet, bildin sayıyorum. Açıyorum, açıyorum, açtım.
Görmüyorum hiçbir şey.
Oyun amacı bu zaten. Görmemen lazım.
Oynamıyor. Bir tane.
Dokun dokun, iyice dokun.
Bir tane.
Al elini iyice dokun.
Benim en sevdiğim oyuncağım vardı ya.
Neydi o?
Bir tane çok kocaman bir tane ördeğim vardı ya böyle gemim. Onu vereceğim aynı.
Ama o değil ki. Bir daha incele.
Çok basit.
Araba.
Ne?
Araba.
Evet. Bildin. Şimdi geliyor.
Anne bakmıyor.
Bakmıyorsun, evet. Açıyorum. Açtım.
Ayakta.
<laughs> Barbie, evet bildin.
Barbie.
Barbie'le ne bildin?
<laughs> Aa, hayır.
Ama sen gözlerini açtın, gördün mü? Yerdekilere.
Aa, görmedim.
Tamam o zaman. Bu son zaten, başka bitti. Hadi.
Sonra babanın el feneri.
El feneri, evet. Çak.
Çakmıştık.
Hepsini bildin. Hepsini bildin. Hepsini bildin. Bildin, bildin.
Anne bir daha başlıyorum.
Evet.
Bir tane daha yapacağım. Hı?